Başını vermeyen şehit, konuşmacı Mehmet Demirci. Sevgili dinleyiciler, Başını vermeyen şehit bir Ömer Seyfettin hikayesidir. Zigetvar kuşatması kış yaklaştığı için kaldırılmış, ileri karakol durumundaki Grijgal Kalesi'nde ihtiyar sipahilerle bekçilerden oluşan yüz on dört kişi kalmıştı. Başlarında da Kuru Kadı lakaplı biri vardı. Zigetvar Macaristan'dadır. Olay Kanuni Süleyman zamanında geçer. Nöbetçi gece vakti Kuru Kadı'ya haber verdi. Zigetvar Kalesi'nden düşman askerleri Grijgal'e doğru gelmeye başlamıştı. Nöbetçi gece vakti Kuru Kadı'ya haber verdi. Zigetvar tarafından düşman askerleri Grijgal'e doğru gelmeye başlamıştı. Hemen gaziler uyandırıldı, hisar kapısı bağlandı. İşaret topu atılarak etraftaki kulelerden yardım istendi. İyice yaklaşan düşman vire teklif etti. Teslim olursanız canınızı bağışlarız dediler. Bu hisarın ruhu, neşesi, keyfi olan iki arkadaş vardı. Her zaman olduğu gibi tuhaf tuhaf laflar söyleyip herkesi güldürüyorlardı. Bunlardan ikisine de deli derlerdi. O yıllarda cesur ve o yıllarda cesur ve pervasız askerlere de deli denirdi. Deli Mehmet ve Deli Hüsrev, Serhat muharebelerinde hayale sığmayacak yararlıklar gösterdiler. Masal kahramanları gibi inanılmaz bir şöhret kazanmışlardı. Bu iki deli hiçbir zaman, hiçbir kayda, hiçbir disipline gelmezdi. Dünya şerefinde gözleri olmayan Anadolu dervişlerindendi. Her zaferden sonra kumandanlar onlara rütbe, hilat, murassa kılıç gibi şeyler vermeye kalkınca gülerler, istemeyiz, fani vücuda kefen gerekir derlerdi. Harp onların bayramıydı. Tüfekler, oklar atılmaya, toplar gürlemeye, kılıçlar, kalkanlar şakırdamaya başladı mı hemen coşarlar, kendilerinden geçerler, naralar savurarak düşman saflarına saldırırlardı. Kuru Kadı askerlerine seslendi. Sayımızın azlığını öğrenmişler. Düşman iki bin kişiyle gelmiş durumda. Biz ise yüz on dört kişiyiz. Ne dersiniz, vireyi kabul edelim mi? Cevap hayır oldu. Hepimiz vuruşmaya hazırız diye bağırıştılar. Öğleye kadar durdular, abdest aldılar, namaz kıldılar, tekbir getirip helalleştiler. Ansızın uzaktaki Türk kulelerinden atılan işaret topları işitildi. Bu, biz dört nala geliyoruz demekti. Kuru Kadı eliyle hisarın kapısını açtı. Grijgal gazileri Allah Allah naralar ile müthiş bir taşkın deniz gibi fışkırdılar. İki koldan hücumda bulunuyorlardı. Kollardan birisine Deli Hüsrev, birisine Deli Mehmet baş olmuştu.
Ovada Gricgal'e gelen yollardan bir toz dumandır kalkıyordu. Nice bin atlı imdada koşuyor sanılırdı. Düşman bu hali görünce şaşırdı, iki ateş arasında kaldığını anladı. Halbuki toz duman içinde yaklaşan ancak beş on gaziydi. Bozgun başladı. Deli Mehmet'le Deli Hüsrev'in takımları düşmanı kaçırmamak için iyice sarıyordu. Kuru Kadı cübbesini atmış, elinde kılıç, cesaretlendirdiği gazilerin arkasından yürüyordu. Deli Hüsrev bir sarhoş gibi düşman içine dalmış, kesiyor, kesiyor, inanılmaz bir çabuklukla kaçanlara yetişiyor, ikiye biçiyordu. Kuru kadının gözleri Deli Mehmet'i aradı. Bakındı, bakındı, göremedi. Acaba o muydu? Yüreği ağzına geldi. Düşman safına karışıp kaynaşan kolun arkasında iri bir vücut yere uzanmıştı. elli altmış adım kadar kendisinden uzaktı. Bir düşman şövalye uzun bir kargıyı ona saplıyordu. Durmadı, ilerledi. Bir de ne görsün, şövalye atından inmiş, şehidin başını bedeninden ayırmıştı. Bu anda bu kestiği baş elinde siyah bir şeytan gibi şahlanan atına sıçradı. Kaçacaktı. Kuru Kadı bütün kuvvetiyle ona yetişmek için koşarken baktı ki sol ilerisinde Deli Hüsrev kalkanını sallayarak avazı çıktığı kadar bağırıyor. Mehmet, Mehmet, canını verdin başını verme Mehmet. Bu nara o kadar müthiş, o kadar tesirli, o kadar yanıktı ki kuru kadı vah Deli Mehmet'miş diye olduğu yerde dikildi kaldı. Durur durmaz o an kırk adım kadar yaklaştığı kesik başlı şehidin yerden fırladığını gördü. Nefesi tutuldu, şaşırdı. Bu başsız vücut uçar gibi koşuyordu. Kendi kellesini götüren zırhlı şövalyeye yetişti. Eliyle öyle bir vuruş vurdu ki melun hemen atından tepesi üstü yuvarlandı. Götürmek istediği baş elinden yere düştü. Deli Mehmet'in başsız vücudu canlıymış gibi eğildi. Yerden kendi kesik başını aldı, hemen oracığa yorgun bir kahraman gibi uzanıverdi. Bunu kuru kadıdan başka kimse görmemişti. Herkes kaçan düşmanı kovalıyordu. Kuru kadı gördüğü harika karşısında donup kalmıştı. Cenk akşama kadar sürdü. Düşman geri çekildi. on dokuz şehit verilmişti. Şehit Deli Mehmet'in vücudu başı koltuğunda uyur gibi sakin duruyordu. Onu olduğu yere gömdüler. Kuru kadı Yasin okumaya başladı. Birden önündeki mezarın yeşil nurlarla tutuştuğunu gördü. Sesi kısıldı, dudaklarını oynatamadı. Bu sıcak, bu yeşil nur büyüdü, taştı, bütün alem bu nurun içinde kaldı. Kuru kadının gözleri kamaştı, ruhu yandı, kendinden geçti.
Değerli dinleyiciler, Müslüman Türklerin batıya doğru akınları sırasında fetihler, yerleşme ve İslamlaştırma sırasında Gazi Derviş denen tiplerin önemli hizmetleri oldu. Menkıbelerde anlatılan şekliyle fetihlerde vazife alan Gazi Dervişler baş açık ayak yalın, coşkulu bir ruh hali içinde savaşlarda ön saflarda yer alarak askeri maneviyatını yükseltirlerdi. Bu olayın kahramanları Gazi Derviş tipinin örnekleri olarak görülüyor. Gricgal Kadısı'nın yazdığı bu destan Peçevi tarihi içinde de yer alır. Bu olağanüstü hadiseye inanmakta çoğumuz zorlanırız. Bunu hesaba katan, bunu hesaba katan Gricgal Kadısı yazdıklarının yalan olmadığını söyler. Hazreti Peygamber, Ehli Beyt ve ashabı şahit tutarak yemin eder ve şöyle der. Değilim hak bilir bu sözde kezzab, bihakkı Mustafa ve alü ashab. Bu hadiseye şehitlerle ilgili şu ayetin bir başka türlü tecellisiyle bakılabilir. وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتٍ بَلْ أَحْيَاءُ وَلَاكِنْ لَا تَشْعُرُونَ. Allah yolunda öldürülenlere, şehitlere ölü demeyin. Bilakis onlar diridirler. Fakat siz farkında değilsiniz. Bakara yüz elli dört.